Bu videoda kullanıcı bilgisine göre navbar'ı düzenleme işlemi yapacağız. Kullanıcı giriş yapmışsa sadece navbar'da çıkış butonunu görmesi lazım. Bunun yanında kullanıcının e-mailini yazdıracağız. Eğer giriş yapmamışsa da giriş ve üye ol butonlarını görmesi gerekiyor. Tabii navbar üzerinde değişiklik yapacağız. O yüzden navbar komponentini açmamız lazım. Navbar komponentinde kullanıcı bilgisine erişmemiz gerekiyor. Kullanıcı state'ine erişeceğiz. O yüzden use auth context'i kullanıyoruz. Use auth context'i kullanmak için buraya import etmemiz lazım. Import use auth context dedim. Ardından içerisinde bulunan kullanıcıyı buraya çağıracağım. Const kullanıcı eşittir use auth context. Kullanıcı bilgisine eriştik. Kullanıcıyı buradaki nav etiketlerinde yazalım. Şimdi daha öncesinde zaten nav etiketi içerisinde iki tane div oluşturmuştuk. Bu divlerin birinde sadece butonumuz yer alıyordu. Çıkış yapma işlemini gerçekleştiren butonumuz. Diğer divde de giriş ve üye ol linkleri bulunuyordu. Çok güzel bir şekilde işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Burada kullanıcının var olup olmamasına göre divleri ayarlayalım. O yüzden süslü parantezi açıyorum. Kullanıcı varsa diyorum, bir return etme işlemimiz var. Bu divleri kestim. Normal parantezin içerisine yerleştiriyorum. Eğer kullanıcı varsa çıkış butonu görünmesi gerekiyor. Bunun yanına bir tane de span oluşturacağım. Kullanıcının e-mailini bu span'da yazalım. Kullanıcı nokta e-mail diyorum. Evet, hemen kullanıcı yoksa bu div'i göstereceğiz. O yüzden de ünlem kullanıcı dememiz lazım. Ve diyorum, return ediyorum. Buradaki div'i ve içerisindeki linkleri kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Bu da bana kullanıcı olmadığında görülecek linkleri gösteriyor. Şimdi kullanıcımız şu an için yok. Kullanıcı null durumda gördüğünüz gibi. Benim çıkış butonum kayboldu. Giriş yapacağım. Luffy ile giriş yapalım. luffy@gmail.com dedim. Test 1234 nokta diyorum. Giriş butonuna bastığımda gördüğünüz üzere luffy@gmail.com e-maili geldi. Çıkış butonu geldi. Giriş ve üye ol kayboldu. Şu an içinde kullanıcı bilgisi state içerisinde tutuluyor. Tabi şuradaki e-mail ile buton arasına bir boşluk bırakalım. Boşluk bırakmak için span'dan sonra and işareti yapıyorum.
NBSP dedim ve noktalı virgül dedim. Bu HTML'de boşluk bırakma anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi bir boşluğumuz oluştu. Daha düzgün bir görüntümüz bulunuyor. Çıkış yaptığımda da şu an için çıkış yaptık. Kullanıcı null durumuna düştü. Sadece giriş ve üye ol butonları navbar üzerinde yer alıyor.